Bahattin Şimşek yardımcılarından da işareti aldı. Düdüğünü çalıyor ve zorlu 90 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar. Balotelli hareketlendi. Balotelli vurdu Ertuğrul. Müthiş çıkardı Ertuğrul. Bu arada yine geriden oyun kurarken pasta hata var Gravillon'da. Oğuz sağ kanatta destekte geldi. Sert bir şut, harika çıkardı Magomed Aliyev. Müthiş vurdu Carlos Eduardo. Balkovec hareketleniyor. Balkovec vurdu, gol! Balkovec! Frikikten attı. Harika attı. Muazzam vurdu Balkovec. Sisto karşısında Semih. Tekrar aldı topu. Döndü kalecisine. Magomed Aliyev riskli bir top. Karşılayan Oğuz oldu. Oğuz baktı kaleye. Oğuz sert şut, gol! Oğuz! Çok büyük bir hata. Magomed Aliyev'in hatası. Hemen cezayı kesiyor Oğuz. Fark 2'ye çıkıyor Alanya'da. 34. dakikanın ilk saniyelerinde Oğuz'un golüyle 2-0'lık üstünlüğü yakalıyor Alanyaspor. Gol anı yeniden görüntüye geliyor. Yerden sert şut. Balkovec'ten pas. Maestro baskı yaptı, o topu kazandı Emre Akbaba. Sol kanatta Milad Muhammadi topla buluştu. Muhammadi Emre Akbaba'yı düşündü. Emre Akbaba çevirdi Balotelli. Oyun devam ediyor. Mario Balotelli pas. Mişu şut. Direkten döndü kaleci, top ağlara gidiyor. Şimdi durduruyor oyunu Bahattin Şimşek. İşte bu pozisyon Emre Akbaba. Ardından Balotelli. Oyun devam etti. Mişu'nun şutunda top ağlara gidiyor. Sonrasında yardımcısı da işaretini verdi. Oyunu durdurdu Bahattin Şimşek. Önünde Mendoza hareketlendi Yusuf Atal. Zorladı pozisyonu. Yusuf Atal ortayı yaptı, sekti. Yusuf Erdoğan kontrol. Yusuf Erdoğan direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. İtirazlar Adana Demirsporlu oyuncularda, bir elle oynama beklentisi. Mendoza hemen hakemin yanına gitti. Sol çaprazda dar açı Yusuf Erdoğan çok sert vurdu ama direğe takıldı.
Evet. VAR'dan bir tavsiye Bahattin Şimşek'e. Elle oynama konusunda itirazlar geldi pozisyonun hemen ardından. Bahattin Şimşek incelemeyi tamamladı ve penaltı noktasını işaret ediyor. Elle oynama kararı Bahattin Şimşek. Bahattin Şimşek düdüğünü çaldı. Emre hareketlendi. Emre geldi. Emre vurdu, attı golü. Emre Akbaba. Penaltıdan golü buluyor. Adana Demirspor farkı 1'e indiriyor. Emre Akbaba. Yusuf Barasi baktı sağ kanada. Açtı oyunu Yusuf Barasi. Yusuf Sarı ile geliyor Adana Demirspor. Yusuf Sarı aldı soluna, baktı kaleye. Yusuf Sarı vurdu, gol! Yusuf Sarı harika attı. Taraftarların olduğu noktaya doğru koşuyor Yusuf Sarı. Beraberliği yakaladı Adana Demirspor. Çok kısa sürede 2-0'dan 2-2'ye geldi maç. Şimdi sol kanatta hareketlenen Oğuz onun koşu yoluna doğru yakaladı topu ceza sahasında çevirdi. Efecan çalıp yerde kaldı, penaltı. Penaltı diyor hakem. Efecan Vedat karşı karşıya. O mücadelenin ardından düdüğünü çalıyor Bahattin Şimşek. Novaiş topun gerisinde, işaret geldi. Novaiş vuruyor, Vedat uzandı. İkinci pozisyon gol. Gol geldi. Üçüncü gol Hadergjonaj. Vedat'tan dönen top. Hadergjonaj tamamlıyor. Yeniden öne geçiyor Alanyaspor. Efecan. Ters bir top Efecan Karaca'dan. Emre Akbaba kafayla dokundu. Gravion. İki kişiyle mücadelesi. Nani önünde kaldı, çekti soluna. Nani vurdu, Ertuğrul. Dönen top Gravion alamadı. Atak devam ediyor. Nani iki oyuncu da yerde, Ahmet Hasan. Oyunu durduruyor maçın hakemi, itirazlar var. Alanyasporlu oyuncular hakemin etrafını sardı. Nani yerde, bir de sarı kart. Aliti'ye sarı kart çıkıyor. Mendoza ve Nani kaldı topun başında. Nani hareketlendi, Nani vurdu, barajdan döndü. Yusuf Sarı kaleye düşürdü, gol! Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, Yusuf Sarı. Koştu yine taraftarlarına. Yusuf Sarı'nın beraberlik golü. Son anda geldi gol. Maç biterken geldi beraberlik golü. Yine attı Yusuf Sarı. Ve son düdük geliyor. Bu zorlu 90 dakika, bu unutulmayacak maç 3-3'lük beraberlikle tamamlanıyor değerli futbol severler.